If they do hold on, I think they've deserved
Eyvah.
Lan!
<laughs> Eyvah.
Aa,
Bizim bot komaya girdi kanka.
Bacağı kırıldı.
Botun var ya, beli kırıldı.
Oha amına koyayım.
Yok hiçbir şey, yok hiçbir şey.
Bastır bastır.
Çok kötü geliyor, çok kötü geliyor, çok kötü geliyor.
Gelme gelme gelme, iyi gelmiyorsun, iyi gelmiyorsun.
<laughs> Siktir ya.
Çıkamadım. Oha, vurdun.
Hop. Oy. Ya.
Böyle
Oh.
Allah belanı.
Al onu al.
Ne oluyor lan? Sikmiyor. Oh.
Sikeceğim ya. Su içiyordum ya.
Senin hesaba gireyim. Valoç hesabı.
Gir kanka gir.
Niye Kürtçe soruyorsun? Üç kere hem de.
Kürdüm.
Ananı sikeyim. Hadi. Ha. Sik anasını, sik anasını let. Hoca.
Oha.
Oğlum oha oha ama yazıda dev ya Yağız kalkmıyor lan.
Ananı sikim öldü.
Ya ne yaptı acaba? Oha!
Bunu da ekleriz bir sonrakiydi.
Aa o!
Oğlum buna ne oldu?
Koş Kartal.
Koştum ortaya gel. Attım şöyle.
Of! Aa! Siktir git.
Harbiden.
Ya Kartal.
İyiydi iyiydi.
<laughs> Yeter amına koyayım. Ver şu topu. Amına siktim.
Gol.
Oo. Oo!
Oy. Şimdi bu açtıktan sonra nasıl gol olmasın ki?
Oğlum benim orada. Yaz artık. Oo.
Diyorum.
Oy. Oy.
Of. Of lan ne kadar güzel oynamıştı.
Attı.
Aa! Oğlum gör.
Oy.
Gör gör gör. Ağzına gireyim. Ne yapıyorsun amına?
<laughs> Dur bir şey yapıyor.
Oğlum topun amı. <laughs> İçeride bot var, atabilirsin.
Bot at.
Aa! Gol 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 gol.
Kartala mı yazdı kime?
Bana mı yazdı amına koyayım?
Kasım.
Oo!
Oy.
Bu değil, deneyeceğim de.
Lan oğlum kül. Oğlum üfleyince küllüğü havaya uçurdum Kartal.
Çok iyiydi bu arada.
Kül var ağzımda amına.
Oğlum gol.
Oğlum her şey aynı anda oldu.
Güzel gol attı ya.
Ölüyorum. Amına koyayım ne kadar kötü oldu.
Vuracağım.
Oğlum benim adamla duruşumu görüyor musunuz?
<laughs>
Ne yapıyor bu bana?
Tut tut onu tut.
Neyse.